Bilişim girişim sohbetlerinden merhaba. Bugün sohbetimizin konusu teknoloji girişimi ülkemizde ve dünyada henüz ticarileşmemiş. Tüm dünyada da çok yeni. Ancak tüm dünyanın geleceği için de kaçınılmaz olacak. Endüstriyel tarımın verdiği zarar giderek büyüyor. İklimler değişti. Bu doğrultuda alternatif yollarla, yenilikçi teknolojilerle gıda üretimi zorunluluk haline geldi. Yeni teknolojilerle, alternatif teknolojilerle gıda üretimi konusunda da ülkemizde bir ilki gerçekleştirmiş Biftek nokta co'nun kurucusu Kerem Bey aramızda. Kerem Erikçi. Hoş geldiniz Kerem Bey.
Ceyda Hanım, çok teşekkürler davetiniz için.
Nedir Biftek nokta co? Nasıl üretiliyor et? Alternatif gıda teknolojileri, yeni gıda teknolojileri nedir? Bununla başlayalım mı?
Tabii. E, belirttiğiniz üzere şimdi dünya iklim ve e, meteorolojik krizlerle mücadele ediyor. Biliyorsunuz işte şu kuraklık var bir yandan, işte hayvanların saldığı karbondioksit, metan gazları var bir yandan, nüfus artışı bir baskı unsuru, ormansızlaştırma gibi konular aslında insanları yeni bir gıda üretim metodolojisine doğru ittirmiş vaziyette.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bu kapsamda e, laboratuvar ortamında et üretmeye vesile olan bir teknoloji üretiyoruz. E, Bu konu ilginç bir konu. iki bin on üçten beri dünyanın gündeminde.
Dünyada da çok yeni.
Çok yeni bir konu. Biz de ülkemizdeki ilk firmayız. Hatta dünyadaki ilklerden biriyiz diyebilirim.
Harika. E, tüm dünyada nasıl başladı bu çalışma? iki bin on üçte ilk e, girişimci kim? E,
iki bin on üçte bu Sergey Brin bilirsiniz, Google'ın ortaklarından bir tanesinin finansmanıyla Hollanda'da Mark Post adında bir bilim insanı laboratuvar ortamında et yapılabildiğini ispatladı.
evet.
Yani bir kök hücreden başlamak suretiyle, hayvandan acısız aldığı bir kök hücre, hücreden başlamak suretiyle bir hamburger yaptı.
Evet, evet. Hı hı.
Bu hamburgerin maliyeti üç yüz otuz bin dolar idi. Yani kimse üç yüz otuz bin dolarlık bir hamburger yiyemez
Bu kanıtlandı ama çok pahalı e, idi.
İdi. Şu an, şu anda üç bin dolarlara düştü.
Ve hala çok pahalı herhalde.
Ama hala ticari olmasının önünde büyük engeller var fiyat anlamında.
üç bin dolara düştü. Hı hı, hı hı.
Biz de tam o aşamada devreye girdik. Bu üç bin dolarları acaba otuz dolarlara, üç dolarlara çekebilir miyiz diye bir teknoloji üzerinde çalışıyoruz.
Başta da söylediğim gibi ticarileşmemesinin sebebi henüz istenilen maliyete düşmemesi e, üretimin sanırım. Ve biz de Türkiye olarak ülkemizde sizin çalışmalarınızla bir ilki gerçekleştirdik. Teknolojide fark yarattık. Farklı bir yolla üretim e, denemeleri yapıyoruz, değil mi?
Do- doğrudur.
Bu farktan biraz bahsedebilir miyiz? Nedir bu fark?
iki bin on üç senesinde bu üretim fetal bovine serum, F B S dediğimiz e, buzağdan alınan kan serumu üzerinden e, hücreleri bölmeye çalıştılar ve başardılar.
Hı hı.
Ama hayvansız et üretmek için hayvan kanına ya da serumuna ihtiyaç duymamanız lazım. Bu ahlaki olarak da, e, konsept olarak da aykırı bir şey.
Hı.
Biz bunun yerine ne koyabiliriz diye baktık.
Hı hı. Evet.
Bizim yaptığımız şey dünyada çok farklı. İnsanların bağırsaklarında ya da memelerin bağırsaklarında olan biliyorsunuz milyonlarca bakteri, mikroorganizmalar var ve çok doğal bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani yoğurt yerken de bunlara maruz kalıyorsunuz. Ba-, başka şeylerde de maruz kalıyorsunuz. Biz bunları toparladık ve bunların bir kısmının et bölünmesine, hücre bölünmesine, kök hücrenin kasa dönüşmesine vesile olduğunu gördük. Bir patent başvurusu yaptık. Bunun üzerinden, e, bir yöntem geliştiriyoruz. Yani kök hücreyi alıp bunu kolay ve ucuz bir yön metotla, e, çoğaltmaya çalışıyoruz. Bunda da, e, epey ilerledik.
Harika. Sanırım on iki ülke var bu denemeyi yapan ve bu yolla çalışan sadece sizsiniz.
Doğrudur.
Ülkemizde bu çalışmalar yapılıyor. bir kilogram et için eğer bu sizin çalışmanız ve metodoloji uygulanmasaydı hala şu anda sanırım yedi
Litre.
litre kan için, serum için on dört buzağı, on dört annesi mi demek bu?
Hı. Ha, annesi tabii.
Yani yirmi sekiz hayvanın katledilmesi demektir.
Doğru.
İnşallah bu çalışmalar tabii başarıya ulaşacak. Peki ekip nasıl bir araya geldi? Sanırım e, moleküler biyoloji hocalarımız var ekipte. Siz elektrik elektronik mühendissiniz.
Evet.
Mühendisler ve e, bilim insanları, genetik bilimciler bir araya geldi.
Genetikçiler.
Nasıl e, bir araya geldiniz?
Ee, Ben aslında seri girişim, tarım ve iklim, e, konusunda daha önce de yat-, girişimlerimiz var.
Hı hı.
Zaten bu iki konu bizi gıdaya doğru ittirdi. Yani siz endüstriyel tarım yaparsanız iklim bozuyorsunuz. İklim bozduğunuz zaman da gıda üretememeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Bu böyle bir kısır döngü. Ee, Benim kardeşim moleküler biyoloji genetik doktorasını yaptıktan sonra Almanya'da ekibimize katıldı.
Hı hı.
Ee, Erdem Can Hoca'yı ikna etti. Can Hoca, evet, Bilkent Üniversitesi Genetik'te onun, e, profesörüydü.
Hocasını ikna etti. <laughs> Evet.
E, Can Hoca da kendi kardeşini ikna etti. Böyle iki abi kardeş, toplam dört kurucu ortakla bu işe başladık. Daha sonra ekibimize, e, altı kişi daha katıldı. Hep doktoralı ve işte, e, profesör unvanlı. Onların da, e, geçmiş senelere sari bilgisiyle, e, bugünlere geldik.
Ve makalelerde belki kalabilecek bir fikir şu anda ticarileşme aşamasında ve dünyada da eşi benzeri olmayan bir e, yolculukta. E, peki e, nasıl destek aldınız? Kaynak, fonlama, o kısma da değinebilir miyiz?
Tabii bu, e, derin teknoloji konusu, yani bir Ar-Ge süreci barındıran ve uzun yıllar Ar-Ge yapmanız gerektiren bir konu. E, Biz yurt dışında New York'ta bir hızlandırma programına dahil olduk. Orada tohum öncesi bir yatırım aldık, e, hızlandırma programından.
Hı hı.
Daha sonraki oradaki yatırımcı network'ü ve Türkiye'deki bu vizyona inanan, E, melek yatırımcıların sayesinde iki senelik bir Ar-Ge sürecini finanse etme şansımız oldu.
Hı hı.
E, buna işte to- tohum öncesi, tohum ve şu anda da seri A yatırım aşamasındayız.
Hı hı.
E, İnşallah e, hem yurt dışından Amerika ve Kanada yatırımcılarımız var, hem işte Türkiye'den e, birçok e, yatırımcının da ilgisini çekiyor.
Hı hı.
E, finansman bulursak seri A aşamasında yirmi dört aylık bir planımız var. E, üretip satma aşamasına, ciro yapma aşamasına geleceğimizi ümit ediyoruz.
İnşallah. İnşallah. Ee, en büyük zorluk neydi bu yolculukta? Denenmemişi deniyorsunuz.
Evet, yani hiç ortada olmayan bir konuyla uğraşıyorsunuz. Yepyeni bir konu. Ee, birçok deneme yanılmanız oluyor. Ee, Birçok pro-, e, testiniz başarısız oluyor. Ama o kadar çok test yapmanız lazım ki bunlardan bir tanesi de başarılı oluyor. İşte o başarılı olmaya adanmışlık çok önemli.
Hı hı.
İşin e, ucunu bırakmamak çok önemli.
Adanmışlık. Sabır herhalde, değil mi?
E, sabır ve de tabii insanların size bu yolda inanması ve güvenmesi çok önemli.
Sabır. Harika. Ee, bir süre sonra kahve makineleri gibi et makineleri mi göreceğiz mutfaklarımızda? <laughs> Nasıl olacak bu yolculuk?
Doğ-, doğrudur. Beyaz eşya firmalarıyla falan görüşmeye başladık. O ilginç bir tecrübe oldu. E, mikrodalga fırın gibi ya da işte şu anda işte kahve makinenize bir kapsül koyuyorsunuz ve istediğiniz kahve çıktığı gibi bir kapsül koyacaksınız.
Evet.
Bundan beş on sene sonra diyelim. Evde istediğiniz tür, istediğiniz yağ oranında eti kendiniz üretmeye e, başlayacaksınız.
Tabii ben tadı nasıl diye soracağım ama herhalde henüz e, laboratuvar tüplerinden çıkıp tadılacak aşamaya gelinmedi sanırım.
E, yavaş yavaş tadım aşamalarına geliyoruz ama şu anda tadı çok güzel değil.
Öyle mi?
Çünkü et dediğimiz şeyin tadını veren işte yağ tabakası ve başka işte damarlar, sinirler gibi şeyler var.
Sinirleri, damarlar, evet.
Tabii eti çiğ tüketirseniz tatsız oluyor. Tadı veren bir şey de ısıtması ya da pişirmesi. Onu işte e, aşçıların elinden çıkan versiyon diyelim. O aşamaya geldiğinizde normal etle birebir aynı tadı alacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Harika, harika. Biz tabii e, geleceğin eti, geleceğin proteininin laboratuvarlardan çıkıp sofralarımıza gelmesini heyecanla e, bekleyeceğiz. Ve tabii heyecanla ülkemizde bu konuda bizi e, tüm dünyada bu kulvarda tek temsil eden Biftek nokta co'nun serüvenini de, hikayesini de, ticarileşme yolculuğunu da e, heyecanla izlemeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz Kerem Bey.
Ben teşekkür ederim. İnşallah ülkemizde bizim haricimizde de benzer işleri yapan startuplar çıkar. Çünkü bu işe yatırım yapan İsrail gibi, Hollanda gibi, Amerika gibi ülkelerde çok fazla startup bu işe kafa yoruyor. Zaten bizde de çıkmazsa ekosistemi kuramayız ve dünyada söz sahibi olamayız. Umarım bizi takip eden birçok girişimci ve yatırımcı olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.